Efendim, firma olarak Türkiye Arıcılık Fuarı'na katılım sağladığınız duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Sürekli fuarlara katılıyoruz. Fuarlar güzel geçiyor. Hem insanlara hizmet verebilmek için hem birlikte aktivite yapmak için. Yani güzel geçiyor fuarlar.
Kaç yıldır sektörün içerisindesiniz efendim?
Yaklaşık yirmi beş yıldır sektörün içindeyiz. Sektörde bal, arı yemi, fondom, kek, petek gibi ürünler üreterek devam ediyoruz. Sektörde hemen hemen genel ağırlığımız bal. Bal işi yapıyoruz.
Düzenlenen fuarlara daha önce katılım sağlamış mıydınız?
Evet, bütün fuarlara katılım sağlıyoruz.
Bunun size nasıl bir etkisi oluyor?
Yani fuarlarda geri dönüşler oluyor. Şöyle insanlar burada gelip bakıyor, bilgi alıyor. Ondan sonra ticaret yapmaya devam edebiliyoruz onlarla. İnsanlara hem malımızı gösteriyoruz, sergiliyoruz burada. Ürün çeşitliliğimizi biliyorlar, markamızı biliyorlar. Bu şekilde faydaları oluyor bize.
Fuarın ilk günü nasıl geçiyor?
Fuarın ilk günü sakin. Biraz yani böyle öğlenden sonra gibi kalabalık başlayacak gibi duruyor. Şu an sakin geçiyor.
Fuara nereden katılım sağladınız?
Yani Muğla Gökova'dan geliyoruz.
Efendim, fondon şeker ne işe yarıyor?
Fondon şeker arıları beslemeye yarar. Kış günlerinde arı doğadan bal bulamadığı için bunlarla besleme yapar arıcılar. İçindekiler de şeker ve sudur. Yani arıların kışı geçirmesini, kendini beslemesini sağlar.
Efendim, bir de arı keki görüyorum. Şu şekilde uzatayım size.
Ee, arı keki de şöyle, bu da aynı yine arı besinidir. Bunun içindekiler bal, şeker, içinde böyle şöyle göstereyim size protein değerlerini, şunu, şunu bunu. Bu da arıları beslemeyi sağlar. Aynı fondonun aynı özellikleri taşır. Arıların beslenmesinde etkilidir.